Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Stumble Guys oynuyoruz. Ama o konuşamıyor. Artı rekor kırmaya çalışıyoruz. Artı Artı neydi la? Kanka. Heh, aynen. Arkadaşım öldüğünde beş dakika artıyor zamanımız. Şu an hayır, şu an on dakikayla başladık, tamam mı kanka? Şu an on dakikada yetmiş beş yapmamız lazım. Rekor yapmamız lazım. Bizim rekorumuz yetmiş beş yapmak. Aynen. on on dakikada yap Aynen. on dakikada yapamazsak ee, ee, işte bir de şey, her öldüğümüzde ee, beş dakika gelecek ama bunu çok abartmamaya çalışacağız. Kanka eğer yapamazsak ödül ne olsun? Ne olsun kanka? Onlara. Kanka videoyu ilk gören kişi, kanka sen sen yapar mısın? Bir önce onu söyle. yirmi beş T L play, play kod alıp kodu, kodu paylaşmak. Tamam dedi. Vallahi tamam dedi. Evet, yapamazsak yirmi beş T L'lik play kodun kodunu paylaşacağım. İlk alan alır. O sırada kanka senin videonu izleyip ilk alan ben. Aa. <laughs> Tabii de öyle bir şey yapmayacağım. Kesinlikle bana inanabilirsin. <laughs> O sırada kanka, o sırada ben. Oh beleşten <laughs> yirmi beş T L. <laughs> O sırada Aa. Neyse şakayı bırakalım da. Cidden yirmi beş T L'lik play kod gelecek. Eğer kaybedersek. Bence idare bir ödül kanka, sence? Hani bir video çekmeye çalıştık da çok uzun oldu. Biz de sala, salalım dedik. O yüzden çok abartmamaya çalışacağız. Dakikası. yirmi beş T L'lik play kod sizi bekliyor. on T L'm kalacak sizin yüzünden diyor. Bunun paparasında otuz beş T L var. Ama tabii o kadar değil. Sadece paparasında. <laughs> O sırada gidip ee, Şok Market'ten yirmi beş T L'lik play kod alan abimizi. <laughs> Bakalım yirmi beş T L'lik play kod sizi bekliyor mu? Kaç şu an on dakikamız ee, kaç kaldı? Şu tur şundan sonra söyle bak. Söyle hemen. Sen söyle, beni merak etme. Tamam söyle. Bir daha söyle. Kaç dakika olmuş? yedi dakikamız var o zaman. Tamam, okey. Allah bitirir miyiz onu bilmem. Bu bölümden sonra BLOCK DASHHHH Legendary gelir isterseniz. İstemezseniz de gelir. <laughs> Fark etmiyor. Şaka şaka. Benim şak benim şaka şaka deme sorunum var diyor. Onu düzeltemiyoruz maalesef diyor. Evet, düzeltemiyorlar. Kaç kere desen düzelt desen deseler de düzeltemiyorlar kardeşim. Ben her gün en az beş kere on kere şaka şaka demem lazım. Yoksa günlük rutinimi tamamlayamıyorum. <laughs> E kanka biz direkt tamamlıyoruz bu video. <laughs> Çok kısa oldu. Aynen. E, tamam, eğer bir veya iki turda tamamlarsak BLOCK DASHHHH Legendary gelecek. Bonus. Ama sadece bir tur. Çünkü elmas kaybetmek istemiyoruz. <laughs> Evet. Biz ilk turda e, çok ilerleriz. O turda eğer yapamadıysak bir daha bizden bir beklenti çıkmaz. <laughs> Öyle yani. Değil mi? <laughs> Evet diyor. İlk turda yaptık yapmadık. Valla Allah bilir de artık ne zaman yaparız. Ne oluyor oğlum bana?
Evet kanka, sonlara doğru giderken çarptığında nedense lazere uçuyorsun sen. Evet. Bu da var tabii. Kanka biz biraz prolaşmaya mı başladık? Ne oluyor? Kanka öleceğim zannettin değil mi? Kanka sekiz ne üç tanesi. yedi oldu. Kanka yetmiş dörtte ölürsek ağlaya ağlaya videoyu kapatırım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Kanka kaç dakika oldu lan? Biz böyle oynuyoruz ama. Hemen şundan sonra bak kanka. Bundan sonra hemen bak. Geç kanka, çabuk geç. Tamam. Tamam. yetmiş beş olduk bro. Vay be. Tek tek turda rekorumuzu geçtik. Tekte. Değil mi kanka? Kesinlikle tekte. Deminki videoyu saymazsak tekte. <laughs> Deminki videoyu saymazsak tekte ama cidden değil mi? sekiz mi? Oy, sekiz dakikada rekor kırma. Ama kendi. Bakalım kaça kadar gideceğiz? Geçtiğimiz garanti yani kesin. O sırada internetimiz gidince biz. Biliyorum biliyorum. O sırada kanka internetimiz gidince biz. Videonun durması, yayınlayamamız. O sırada biz. Çabuk gel izle.
Arkadaşlar facecam gelmesini istiyorsanız ee, pardon bir dahaki canlı yayında facecam gelmesini istiyorsanız bu videoya yüz like gelmeli. Canlı yayında gelmesini istiyorsanız. Değil mi kanka? Facecam eşittir pardon yüz like eşittir facecam. Bence çok kolay bir şey değil mi kanka? Ee, neydi? Görev. Değil mi kanka? Adamlar facecam diye, hatta Dream facecam diye otuz milyon abone yaptı. O nasıl iş la? Dream otuz milyonlarda açıyor. Biz yüz like istiyoruz yani. Olmaz mı yani? Değil mi kanka? Olur ya. Neden olmasın? Neden olmasın ki? İyi değiliz. Çünkü rekora geldik ya. Kan dur. Kendini toparla. Hala rekorumuz varmış gibi hisset. Çabuk. Yoksa ilerleyemeyiz daha. Hadi. <laughs> Tamam tamam. Rekorumuz yüz yetmiş arkadaşlar. Ama bu hayali düşünce. Bizim ciddiliğimiz gitmesin diye. Çünkü rekoru kırdıktan sonra bizim ciddiliğimiz sıfırlandı bildiğin. Bilmemiz çok uzun sürmezse bonustan bir tane Legendary Dash gelecek. Ay Legendary Dash diyorum lan. Block Dash Legendary. <laughs> kırk dakika boyunca kırk. Burada geldik sekiz dakikada olduk ya bizim sıfat. Abi bizim şans da ne biçim şeymiş. kırk dakika yapmaya çalıştık olmadı. Yeni videoyu açtık. Kanka bu video uğurluymuş. Hiç ciddiliğini indirme. Belki gideriz bine. <laughs> Pingim çıktı. Pingim çıktı. Senin yüzün. Senin yüzünden. Biliyor musun? Neyse neyse rekorumuz yüz on. Tamam. Okey. Block Dash Legendary giriyoruz. Doğru. Onun sesi gelmiyor. O yüzden ben üç iki bir diyor. Kanka benim üç iki birlerim olmuyor. Sesini duymasalar bence bir şey olmaz. üç iki birim.
Deme. Dur, aynı server mı? Aynı aynı aynı. Bo bonus. Bonus bir tane çekiyoruz. Eğer kanka aynı server'a gelmezsek bu arada şey yapıyoruz ha. Ee, videoyu durduruyorsun. Haberin olsun. Ha, aynı server. Güzel güzel. Hadi bakalım. İnşallah. Aynen. Mesela şu an az kala ölüyordum yani. Şu an öleceğim hatta. Şu an öldüm. Yani o kadar giriyorlar ki yani kat sayısı hesaplanamıyor. Kanka bunu saymasak videoyu durdursan hani. Olabilir. Neyse. Durdurma. O zaman iki tane BLOCK DASHHHH Legendary çekiyoruz. Okey mi? Kanka ama sona kalırsak bana sal. <laughs> Çünkü yirmi elmas kaybettim. Seni bir türlü bulamadım lan. Oğlum neredesin? Heh, buldum. Şu anda yarışmacımız Yaşar. Zor engellerden biri çıktı. Efendim kanka. Efendim. Kaplumbağa deden. E kardeşim sen harcıyorsun bir şey olmuyor diyorsun da. Kanka sanki ben her saniye şey alabiliyorum. E, teklif alabiliyorum ya. <laughs> Vallahi benim e, şu an yanımdaki televizyondan Hareket sekiz diye bir film çalıyor. Geliyor mu bilmiyorum. Benimki gelebilir çünkü benim ses geliyor. Öyle bir şey var ya. Hadi kanka senin son tura kalmana inanıyorum. Bence kalırsın.
Tamam. Bunu söyleyeyim mi? Benim eee, onun kelimelerini söylüyorum ya ben o söyledikten sonra. Onlara eee, kısaltmaya çalışacakmış. Yani benim için pek bir sorun yok ama izleyici için olabilir. Orada nasıl öyle uçuyorsun tam anlamadım hala ama neyse. Aynen öyle. Hemen şarkıya kendi ağzımla bir edit veriyorum. Dik tak to gido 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 gido. Kanka ismin King Cabbara ya. Normalde ismi e, King Capibara'ydı. Pardon, L D Yunus, ay L D Capybara gibi bir şeydi. L D Capybara üçtü. Sonra ismini King Capybara koymak istemiş. E, oyunda on iki isim ay, harf kabul ediyor ya en fazla. Araya şey koyunca e, çizgi böyle o e, şeyi koyunca Capibara'nın Y'sini yazamamış. Ortaya Ali Cabbar gibi bir şey çıkmış. King Cabbara. <laughs> Ya bunu videoda söylemezsin diyor. <laughs> Söylerim kardeşim. Biz deliyiz. <laughs> Bunu yansıtmayacağım. Neyse. Abicim o kadar oynadın. Birinci ol bari. Tamam diyor bir de. Allah Allah. Bazılarını yansıtmayacağım. Gerek duymadıklarımı yansıtmayacağım. Aferin. Peki neden o kadar çok ittiriyorlar onu bilmiyorum ama neyse. Taktiği öğrendim. Taktiği söylüyorum. Tabi bazılarına gerek olmayabilir. Ne boş yapıyorsun diye diyebilir. Kanka ilk başlarda e, beni ittiriyorlar ya. İlk önlerde durup o kısımları ben ilk geçeyim ki onlar beni ittiremesin. Dikenliler geldiğinde de arkada durup onların geçmesini bekleyeceğim ilk. Tamam, buldum.
<laughs> Çok boş yapma diyor ya. Evet, birinci oldu. Aferin kardeşim. Mesela birinci olunca hani biz yirmi elmas veriyoruz ya mesela. Elmasımız yirmi düşün. Kanka o yirmi elması verip elli elmaslı yani birinci olduğumuzda elmasımız toplamda yetmiş mi oluyor? Yoksa kanka e, elli mi oluyor? Beynimi yaktın diyor. Neyse sen onu bunu boş ver kanka. Geriye say. Kanka üçten geriye say. Aynı server mı? Aynı. Evet, bu da son. Dakika kaç olmuş kanka? Kaç? on dokuz. Hmm, okey. Kanka en fazla yirmi beş dakikada bitirelim. En fazla. Yoksa izlemezler. <laughs> E, bakmazsak siz bu, bu video uzun diye bu sefer söversiniz. <laughs> Bakarsak yine <laughs> döngü kardeşim. İlla yiyeceğiz yani biz onları. Değil mi? Bakarsak da yiyeceğiz. Bakmazsak da yiyeceğiz. Her türlü. <laughs> Video uzun oldu diye yiyeceğiz. Bu sefer de bakıyoruz diye yiyeceğiz. Ne yapacağız biz? Bildiğin X Recorder normalde şey oluyor bu arada. Yanda kaç dakika olduğu gözüküyor. Haberin olsun. Sende niye öyle değil? Bu keyif hali diyor. Ya neresi? <laughs> Normalde kırk dakikalık bir video çekiyorduk. Çekmeyek dedik. <laughs> O kadar uzadı ki yani. <laughs> Evet evet, onu söylemeyelim. Çok özel bir konudur kendisi. <laughs> Ee, neyse. Kazandım, sen kazanmışsın.
Evet kanka, dua et videodayım. <laughs> Kanka şu an bana ne de her şeyi deme şansı şu an mesela yani. Şu, şu, şu saatten sonra kardeşim düşmanınım. <laughs> Neyse o kadar da değil. Biliyorum ama ben duydum, sıkıntı o. <laughs> Ne dedi biliyor musunuz? Kanka şimdi kanka duymadı dedi, duymadı dediniz ya. Şimdi e, kavgamız çıksın diye onları duyurma zamanı. <laughs> Osturdu dedi bana. Aslında konu bu değildi. Bana osturdu dedi. <laughs> Artık bir düşmanız. Çok ciddi. Neyi? Şu an durdurdun mu videoyu? Ha, ne, neyi bir daha söyle? Hı, tamam. Bir şey vardı ya, ben bir önceki videoda size şey yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Çok bilgi bilgi dolu bir video. Bu, bu turun çıkma amacı nedir? Hop kazandık. Çünkü biz bir akıllıyız. Ha, biz süper ultra multra extreme proyuz diyor arkadaşım. Yanlış söyledim diyor. Buymuş yani. Evet. Tamam kanka anladım. Biz noobuz yani. <laughs> O sırada benim anlama şeklim. Arkadaşımın suratımın tam ortasına yumruk çakma şekli. Kanka burada E T B Eymen var. Bizim kankamız, şaka şaka. Block Dash e, canlı yayında Eymen gelmesini istiyorsanız hemen söylüyorsunuz. Canlı yayında yüz elliyi geçmeye çalışacağız. Ama bir ödül falan yok yani. Sadece Eymen olsun mu? Onu sor- soruyoruz. Ben canlı yayın ne zaman yaparız? Bilgilendirelim mi? Ne zaman yaparız?
Evet, bir hafta sonra diyor ama bence ben bir hafta uzun. Ee, şu an günlerden ne? Çarşamba. Ee, o zaman kanka yarın neydi? Yarın neydi? Hı hı. Olabilir. Tamam bak her şey olabilir ama ee, benim sana sorduğum bir şey vardı. Ee, bugünden sonrası neydi kanka? Ben kendimi öldüm. Ya ne alaka ya bro? Yok kanka orada bir dilim dönmedi. Böyle takıldı nedense biliyor musun? Allah Allah. O sırada dilim. Allah Allah bu ne diyecekti ki susturdum ama. <laughs> Allah Allah bu ne diyecekti acaba? Susturduk ama iyi mi ettik acaba? <laughs> Oğlum ne oluyor? Senin sesin kesiliyor. Hadi kanka kazanırsın. Sana tezahürat yapıyorum. Hadi kazanırsın. Haydi cimbom diyeceğim de ne alaka? <laughs> Haydi cimbom diyeceğim de ne alaka? <laughs> Aga be. Olduğu yerden kalkmadı. <laughs> Yukarı kalk, aşağı in, yukarı kalk. Deve cü- kanka oyun seni düve, deve cüce oynatıyor. <laughs> Neyse tamam. Evet. Kanka. Kanka. Videoyu eee, YouTube profil kapağımız gösterirken kapatıyoruz, tamam mı? Videoyu durdur. <laughs> Başlattığında. Neyse arkadaşlar bugünlük artık eee, rekorumuzu kırdık yani. yüz ona geldik. O yüzden yirmi beş T L ödülü de alamadınız. O yüzden en azından bonus olarak bir Block Dash Legendary oynayak dedik. İşte böyle geçti. Arkadaşım da konuşamıyor. Ne kadar masum. <laughs> Neyse görüşürüz. Kanala abone olup videoyu yüz like yapmayı unutmayın. Yoksa Eymen gelmez.